Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Rüyada deniz görmek nasıl yorumlanır Hüseyin Hocam diye çok soruyorsunuz bana. Ben de dedim ki Hüseyin Duru Rüya Tabirleri kanalımızda bu çok merak ettiğiniz sorunun, rüyanın tabirini cevaplayalım, yorumunu yapalım, sizlerle paylaşalım istedim inşallah. Çok sorulduğu için demek ki bu çok görülen de rüyalardan bir tanesi. Gerçekten radyo ve televizyon programlarımızda da bize çok fazla e, soruluyor arkadaşlar. Şimdi deniz görmek dediğimizde maddi olarak rahatlamaya ve bereketlenmeye işaret olduğunu evvela söylemeliyim. Hayırlı ve güzel bir rüyadır arkadaşlar. Ama detayları çok önemli. Şimdi onları anlatacağım. Sizlerden ricam hemen bir videoyu beğenelim. Kanala iki dakika abone olalım. Ne iki dakikası? Bir saniye. Tık tık. Sonra yorumlara da tabirini merak ettiğiniz rüyaları yazmayı unutmayın. Çünkü burada anlattığım bütün rüya tabirleri sizin yorumlarda sorduklarınız arkadaşlar. Şimdi biraz maddi olarak rahatlamaktan bahsettik ya arkadaşlar. Bunu açacak olursak böyle işte yatırımlar yapacaksın, birikimler yapacaksın, eşyalar alacaksın. Ne bileyim işte altın, döviz, para falan biriktireceksin. Bu tarz durumlardan bahsedebiliriz bu konuyla alakalı. Bir de paramızın bereketi de artar. Bununla beraber yeni kazanç kapıları arkadaşlar bize açılabilir. Şimdi sevgili dostlar, rüyasında deniz gören bir kişinin gönlünde Allah-u Teala Celle Celaluhu ne muradı varsa onu ihsan eder. Ne demek? Duaların kabulüne e, işaret eden, yani dua eden bir insansa onun dualarını Allah-u Teala'nın kabul edeceğini işaret eden bir rüyadır. Deniz gibi zengin, deniz gibi renkli, böyle güzel bir hayat sürer diye bir tabirden bahsedebilirim arkadaşlar. Genellikle bu rüya hayra yorulan rüyadır. Rüyada deniz görmek tabi kazancın da artacağı anlamında bir rüyadır. Mesela diyor ki hocam ben rüyamda güzel bir deniz manzarası gördüm diyor. Bu özellikle manevi yönünüzün yükselmeye, derinden gelen huzura delalet eder diyebiliriz. Denizde dalgalar olsa bile o hani mesela dalgalı bir deniz gördüm diyor. Evet, hayırlı değildir diyemeyiz bunu. O da hayırlıdır. Yani tabire etki etmez rüyanın bu detayı. Eğer deniz size uzak kaldıysa feraha erene kadar biraz sıkıntı çekeceksiniz demektir. Denizi gönül rahatlığıyla izlemeniz için içten gelen böyle bir huzur, bir mutluluk vardır. Onu sembolize eder arkadaşlar. Deniz görmek dediğimizde mesela biraz detaylara inince şey de sormuşlardı. Ee, Rüyamda bir denizde gemiler görüyorum Hüseyin Hocam diyen kardeşlerimiz var. Şimdi gemiler görmek dediğimizde rüyayı gören kişinin bazılarının iş yaşamında, bazılarının da aile yaşantısında böyle karşılaştığı bir problem, bir sorun falan varsa bunları çözmek için çok uzak bir zaman değil, yakın, kısa bir zamanda böyle bir yolculuğa falan çıkılabilir. Bu yolculuk vesilesiyle ne olacak? O içinde bulunduğu kötü durum biiznillahi teala sona erecek. Allah'ın izniyle o sıkıntılardan kurtulacak, bilgileri, tecrübeleri kazanacak diyebiliriz yani. Anladınız mı? Mesela diyor ki Hüseyin Hocam rüyamda fırtınalı bir denizde olduğumu görüyorum diyor. Fırtınalı bir denizde kendinizi görüyorsanız arkadaşlar bu rüyayla ilgili şunu söyleyebilirim. Canınızı sıkacak bazı durumların başınıza geleceğine işarettir bu. Denize düşüyorum rüyamda diyor. Düştükten sonra da öldüğümü görüyorum diyor. Şimdi bu rüya her ne kadar olumsuzmuş gibi gözükse de size e, böyle karşılaşabileceğiniz can sıkıcı bir durumdan, sizi üzecek bir olaydan kurtulacağınız anlamına gelir arkadaşlar. Şimdi bu rüyayı niye böyle tabir ettik? Bunun sebebi ne arkadaşlar? Denizde boğularak ölenler ne derler? Suda boğularak ölenler şehit sevabı vardır der Peygamberimiz. Şehit sayılır der. Oradan hareketle böyle bir tabir yapılır. Anladınız mı? Hocam rüyamda dingin, berrak, güzel bir deniz gördüm diyor. Bu bir yöneticiyi işaret eder ama o yönetici böyle çok adil davranan bir yöneticidir diyebiliriz. Rüyamda masmavi deniz gördüm diyor. Mavi, yeşil, turkuaz rengi ne olursa olsun sakin ve güzelse deniz kişinin gelişimine büyük bir artı kaydedeceği anlamına gelen bir rüyadır diyebiliriz. Hayatınızdaki böyle yaşadığınız bir takım olaylara da daha farklı bir perspektiften, daha farklı bir gözden bakmaya başlayabilirsiniz diyebiliriz arkadaşlar. Hayatınızdaki her şeye öyle çok daha başka bir anlam verebilirsiniz. Sizin için çok önemli gibi görünen böyle bazı konular bir anda boş gelebilir size yani. Bu tarz bir olay da olabilir değerli kardeşler. Dalgalı deniz çok dalgalıysa değerli kardeşler, imana ermek, imanın kamil olması, acı sulu dalgalı olması, o da biraz küfre bulaşmak. Yani su tatlı ve dalgalı gibi ama suyuna, deniz suyunu yutuyorsun, çok acı geliyor. Allah muhafaza günahlara daldığınıza işaret eden böyle bir rüyadır bu değerli kardeşler. Yine rüyanın detaylarına bakacak olursak sevgili kardeşler, rüyada denizden Su aldığımı görüyorum diyor. Denizden su aldığınızı görmek bir yatırım yapmak manasına gelen rüyadır. Değerli kardeşler, bir yatırım yapmak anlamında tabir edilen bir rüyadır. Ee, yine bu rüya ile ilgili denizin üstünde yürüyorum diyor hocam. Denizin üzerinde yürüyorum diyor. Peki denizin üzerinde yürümek gerçekten ne demek? Arkadaşlar yolculuk anlamına gelir böyle çok esrarengiz. Ho, öyle bir şey beklemiyor. <laughs> Öyle bir şey yok. Aa, ermiş miyim hocam yoksa? Var bende de bir şey. Yok, böyle bir şey değil. Yolculuk, seyahat anlamına gelir değerli kardeşler. Ondan sonra rüyamda denizdeyim diyor, suyun içinde oturduğumu görüyorum. Bak bu yüksek mevki sahibi bir insanla tanışmak, bir görüşme, istişare, bir toplantı yapmak anlamına gelen bir rüyadır ama bu yaptığınız toplantı sizin için faydalı olacak bir toplantıdır diyebiliriz kardeşler. Ondan sonra yine rüyanın detaylarından sizlerin bize e, sorduğu rüyalardan bir tanesi de ne diyor? Rüyamda denizlerin taştığını görüyorum diyor. Denizin taşması arkadaşlar çıkacağınız bir yolda karşınıza sizi ürkütecek bir takım olayların olabileceği anlamına gelmektedir. Birisi de şey demişti. O neredeydi? Ee, aşağıda mıydı o? Rüyamda diyor hocam denizlerin kuruduğunu gördüm diyor. Bu e, yaşadığınız ülkeyi, bulunduğunuz şehri ilgilendiren bir durumu işaret eder. Anladınız mı? Şimdi bu rüyayı tabir ederken alimler denizin durumunun rüyayı gören kişinin yaşadığı şehirle ilgili olduğunu söylemişler. Mesela tamamen kurumuş olması ülkeyi yöneten kişilerin başarısızlığını ifade eder. Zeminini görebileceğiniz kadar kurumuşsa ülke yöneticisinin adil olmayan bir insan olduğunu ifade eder değerli kardeşler. E, bu şekilde tabir edilir. Rüyamda denizde gusül abdesti alıyorum demişti birisi. O da e, maddi durumunun son derece büyük bir değişiklik olup böyle güzel olacağı, daha da iyileşeceği anlamına gelen bir rüyadır. Sizler de tabirini merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz değerli dostlarım. Allah Celle Celaluhu <clears throat> rüyalarınızı hayır eylesin. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.